Akıllı şehirler konusunda çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Akıllı şehirler konusu konuşulunca tabii sadece böyle dijitalleşme veya dijital gibi konuşulsa da 7-8 başlık altında konuşulduğunda işte akıllı yönetim de var bu işin.
Bir de çok derin bir konu.
Değil mi? Bu akıl bileşenler içerisinde akıllı yönetimi mesela biz katılımcı gençlerle birlikte katılımcı bir yönetim oluşturabilir miyiz? Ya başkan bize sordu ama bildiğini yaptı dememesi için blockchain tabanlı bir şu anda bir ilk defa kamuda bu ihaleyi de biz yaptık herhalde, blockchain alımını, sistemini herhalde. Kamuda ilk yapan biz olduk herhalde onu. Şimdi onun sistemini ilk defa olduğu için böyle bir şey ne alıyoruz falan diye pozlarını oluşturmaya çalıştık kamuda. Yani siz birlikte yönetelim, karar verin, bunu nasıl yapalım, bunu nasıl edelim, sizce bu nasıl olmalı gibi gençlerle, bütün vatandaşımızla indirilecek bu uygulamayla beraber biz katılımcı yönetişim denilen belediyeciliği de dijital ortamın ve dijitalize olmuş olan bütün vatandaşımızın diji aileyle dijital okuryazarlığını artırmak gibi bir dijital ofisiyle beraber bir çalışmamız var. Aynı zamanda da kullanıcı olan bunların işe katarak da belediyemizi yönetmeye ve dolayısıyla bilgiye dayalı ve sürekli güncelleyen bir yönetim anlayışını ortaya koymaya çalışıyoruz. Kısaca bir çerçeveyle belirtmeye çalışayım. Detaylara girebiliriz. Çünkü akıllı şehirler ve bu yeni uygulamaya sokmaya çalıştığımız konu gerçekten çok bileşeni olan, çok fazla olasılıklar olan bir şey, belediyecilik hizmeti. Dünyada çok ciddi örnekleri var, takip ediyoruz. Biz de bu konuda şu anda TÜBİTAK'la beraber akıllı şehirler konusunda ortak bir çalışmayla Avrupa Birliği projelerinde girmeye çalışıyoruz. Şeffaflık ve yani katılımcı, şeffaf, hesap verebilir hizmeti sunabilmek, dijital altyapıyı geliştirmek de mümkün. Yani ben hesap verebilir olmak zorundayım. Burası bana emanet edilmiş bir ilçe ve ben bir emanetçiyim ve ben bir vekilim. Dolayısıyla benim vekil olan asiller beni sürekli buradan denetleyebilir ve şeffaf bir şekilde sorgulayabilir olabilmesinin yolu yine dijital ortamda bazen komplo teorilerine gitse bile blockchain gibi değiştirilmesi imkansız olan, hacklenmesi çok zor olan ve değiştirilmesi imkansız değil mümkün olmayan sistemlerle yapılan her işin yardımlarınızdan tutun bütün kamu hizmetlerinin kayıt altında ve asla geriye dönük değiştirilemez hale getirilmesinin hem hesap verilebilirlik hem geleceğe dair emin ve daha dürüst ve illegal veya illegaliteye kaymaya çalışacak olan kötü niyetleri de bertaraf edecek bir sistemi bu sayede, teknoloji sayesinde yine sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Yani şöyle sanki mümkün değil gibi şöyle eğer ki tam bütün çalışanların yaşayan şehrinizdeki özellikle de metropolde yaşıyorsanız ve metropolde bir ilçe başkanı veya bir büyükşehir belediye başkanıysanız birebir insanlarla yani en uçtaki bireyle temas kurabilmek Büyük bir avantaj, çok büyük bir avantaj. Bu belediye içinde, birey içinde çok büyük bir avantaj. Dolayısıyla artık bir bireyin, 15 takipçisi olan bir bireyin paylaştığı bir sosyal medyadaki görüntünün veya bir paylaşımının bir anda dünyada 50 milyon, 100 milyon veya izlenimle beraber bir viral olabiliyorsa artık bundan ayrı bir dünya kurabilmek mümkün değil. Bu iletişim sağlandı. Dünyada hiçbir zaman geçmişe de bakıldığında bir iletişim metodu geliştikten sonra tamamen ortadan kalkmıyor. Daha çok geliştiriliyor ama ortadan kalkması mümkün değil. Sosyal medyanın belki hukukunun ve insanlarla arasındaki bireysel hukuku, özel alan ve yaşam alanları konusunda kanuni düzenlemeler getirilebilir ama bunun yasaklanması, kaldırılması veya işte bundan sonra kullanılmaması veya bundan sonra bunu engellemeye kalkılması mümkün olmayan bir ortam belediyeler içinse olmazsa olmaz diye düşünüyorum. Çünkü bir bireyin isteğini, talebini görebilmek çok büyük bir imkan. Yani biz gidip mahallelerde ilk ben 2009'da geldiğimde belediye başkanı olduğumda daha yeni yeni bazı iletişim metotları gelişiyordu. Mahallelerde toplantılar yapıyoruz, duyurular, anonslar yapıp toplanıp 2009'da insanların bir fikirlerini almaya çalışıyorduk. Şu anda ben bir gecede Twitter, Facebook veya Instagram'dan bir gecede 350 kişinin fikrini alabiliyorum. Yani bir saat içerisinde. Dolayısıyla bu muhteşem bir şey bir belediye başkanı için. Belediyenin de yönetişim denilen katılımcı bir demokrasi anlayışını ortaya koyabilmesi için olmazsa olmazlarından, hatta kendi uygulamalarını, kendi big datasıyla beraber kendi veri ağlarını, ben bir ara Tuzla'da Wi-Fi şemsiyesini alalım Tuzla'yı dedim ve kendi IP haberleşmemizi kuralım dedim. Biraz iletişim problemleri, kanuni sıkıntılar çıktı. Ama şunu söyleyeyim, bunu bile geliştirmek zorunda kalınacağına inanıyorum. Ama çok daha önemli bir şey, yarım saat içerisinde bana sosyal medyadan ulaşmış, şu köşede bir tane köpek kaza geçirmiş, şurada bir vatandaşımız ortada kalmış, dışarıda iki çocuğuyla bir köşede oturan bir hanımı gördüm, iki çocuğuyla beraber soğukta dışarıda oturuyor dediğimde yarım saat içerisinde o kişiye ulaşabiliyoruz, 15 dakikada ulaşabiliyoruz ve onun her türlü ihtiyacını karşılayabiliyoruz. Bu teknolojinin nimetlerinden bir tanesi. Yani hızı getirdi ve artık dünyada büyük balık küçük balığı yutar değil, hızlı balık yavaş balığı geçer bir dünyasında yaşıyoruz.